Merhaba. İkinci kez tamirden geldi. Ekran kartı değiştirildiği söylendi. Yani formda öyle yazıyordu en azından. Ve yine açılışta böyle kaldı. Tamirden sonra ilk 4 gün kullanmadım. Sonra sadece bir oyun yükledim. Onu çok güzel oynuyordum. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Bir hafta falan günde 2 saat, 3 saat kullanıyorum bilgisayarı. Diğer zamanlarda kapalı kalıyor. Bakın kaldı böyle. Ne yapacağız? Üçüncü sefer bu hatadan dolayı bilgisayarım şimdi tamire gidecek. Bakın kaldı. Şarjı takılı. Sadece Marshall kulaklığım ve mouse'um takılı. Aha! Böyle bir şey çıktı. Bunun fotoğrafını çekiyoruz. Yani bilgisayarınızı başlatamadık bilmem ne falan diyor saçma saçma. Şimdi bir daha. Aa, yine kaldı açılırken. Ne kadar ilginç değil mi? Ben bu makineye 17.500 lira verdim bir yıl önce ve hala kullanamıyorum. Bir yıldır. Neyse. Başka yollarla çözeceğiz demek ki.